Yüksek hızlı trenin düz raylarda ilerlemesi. Burada doğrusal bir hareket söz konusu. Uçaktan atlayan bir paraşütün yere doğru inmesi. Burada doğrusal bir hareket söz konusu. Bungee jumping yapan sporcunun hareketi. Burada aşağı doğru yer çekiminin etkisiyle hızlanan hareket yapıyor. Duruyor. Daha sonra tekrar yukarı doğru hızlanan hareket yapıyor. İlk ikisi doğrusal hareket yaparken ikincisi aşağı doğru inip tekrar yukarı doğru çıkarak bir titreşim hareketi yapar. Hem ikincisi kendi ekseni etrafında da dönebilir. Dolayısıyla üçüncüsünü, sporcunun hareketini alamayız. Doğru cevap 1 ve 2. Yer değiştirme ilk noktayla son nokta arasındaki en kısa mesafedir. Dolayısıyla buradaki yer değiştirme bir birimdir. Doğru cevap A seçeneği. Konum zaman grafiğini yatayda değerlendirecek olursak, eksi x noktasından başlayan bu araç eksi x'ten önce t süre sonra sıfıra gelmiş. Sıfır noktasından t süre sonra tekrar eksi x'e gelmiş. Daha sonra 2t ile 4t süre içerisinde cisim eksi x'ten artı x'e gitmiş. Dolayısıyla t anında ve 2t anında yön değiştirmiştir. Aracın aldığı toplam yol x kadar sağa, x kadar sola ve tekrar 2x kadar sağa gittiği için toplam yer değiştirmesini soracak olursa yer değiştirmesi başlangıçtan bitişe 2x kadardır. Yer değiştirmesi büyüklüğü. Ama yolu sorarsa bize aldığı yol önce sağa doğru x kadar, sonra sola doğru x kadar, toplam aldığı yol 4x kadardır. Doğru cevap 1, 2, B. Araç K noktasından hareket ede başlayıp M noktasında son bulmuştur. Dolayısıyla başlangıç ve bitim noktası arasındaki mesafe, en kısa mesafe bize yer değiştirmeyi verir. Ortalama hız yer değiştirme bölü geçen süredir. Dolayısıyla buradaki yer değiştirmemiz 180 metre olduğuna göre ve geçen süre 5 saat olduğuna göre ortalama hızımızı saniye olarak soruyor. Dolayısıyla 180 kilometreyi Metreye çevireceğiz. 5 saati de 5 çarpı 60 dakika, bir 60 ile çarparsak saniyeye çevireceğiz. Buradaki işlemler sonucunda 10 metre bölü saniye olarak çıkacak. Doğru cevap C seçeneğidir. Uzunluğu 500 metre olan doğrusal bir yol. Burada doğrusal olduğu için X ile, yani yol ile yer değiştirmenin büyüklüğü birbirine eşittir. Dolayısıyla yer değiştirme ile yolun büyüklüğü birbirine eşit olduğu için buradaki ortalama hızla süratin değeri de birbirine eşit olacaktır. Ortalama sürat 500 bölü 5'ten 100 çıkacak. Aldığı yol 500 söylemiştik. Ortalama hızının büyüklüğü o da 100 metre bölü saniyedir. Doğru cevap E seçeneğidir. Yan yana başlayan K ve L araçlarından K'nın hızı 5 metre bölü saniye, L'nin hızı 7 metre bölü saniyedir. X eşittir V çarpı T'den. Burada K ve L'nin birbirlerini geçme hızı 7 ve 5 arasındaki farktır. Yani bu farkla birbirlerine fark atarlar. T süreyi bilinmiyor. 30 metre farkı ne kadar sürede atılır diyor. 30 bölü 2'den 15 saniye. Doğru cevap C seçeneği. Burada 2 tur 60, 2 turda toplam 1200 metre olduğuna göre aldığı yolu bulursak 1200 çarpı 2'den dolayısıyla 2400 metre kadar yol almış. Eğer burada sürati soracak olursa 2400 bölü geçen süreyi bularak yaparız. Yer değiştirme. Yer değiştirme ilk noktayla son nokta arasındaki mesafe aynı noktaya geldiğine göre yer değiştirmesi sıfırdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Burada K hareketlisi X noktasından başlamış ve T süre sonra sıfıra gelmiş. L hareketlisi de eksi X noktasından başlamış, o da sıfıra gelmiş. Dolayısıyla her ikisi de X kadar büyüklükte yer değiştirmiştir. Ancak buradaki yer değiştirme büyüklükleri eşit tutup K'nın yer değiştirmesi L'nin yer değiştirmesine eşittir denirse Bu yanlış olur. Çünkü vektörel büyüklük olduğu için biri sağa doğru, biri sola doğru gidiyor. T süre sonra yan yana gelmişlerdir O noktasında. Araçlar arasındaki uzaklık T0 anındayken, başlangıçtayken görüldüğü gibi 2x kadar mesafe vardır. Araçların ortalama hızları eşit olamaz çünkü L sağa doğru giderken K sola doğru gidiyor. Hızları kesinlikle eşit değildir. Ancak hızlarının büyüklükleri eşit deseydi hızlarının büyüklükleri eşittir derdik. Doğru cevap A seçeneği. Eksi x'ten yola çıkan araç T süre sonra sıfırda, dolayısıyla x kadar yol almış. 2t süresinde x kadar daha yol almış ve 3t süresinde tekrar sıfır noktasına gelmiş, yani 1x kadar daha yol almış. 0t aralığında ortalama sürati, sürat dediğimiz neydi? Alınan yol bölü geçen süre. 3t süresindeki ortalama sürati toplam 3x kadar yol alıyor. 2x sağa, 1x sola ve ne kadar süre geçiyor? 3t kadar. Dolayısıyla süratleri birbirine eşit çıkar. Doğru cevap E seçeneğidir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Burada 5 saniye pozitif yönde artı 100 metre yer değiştirmiştir. Sonra 5 ile 15 saniye arasında eksi 100 metre yer değiştirmiştir. Dolayısıyla yer değiştirmesi toplam 0 kadardır. Ama aldığı yolu soracak olursak yol 200 metredir. Ortalama hızı, hız vektörel büyüklüktür. Dolayısıyla yer değiştirme bölü geçen süredir. Hız sıfırdır. Doğru. Aracın yer değiştirmesinin büyüklüğü sıfırdır. Yanlış. Araç 5. saniyede yön değiştirmiştir. Evet. 5. saniyeye kadar pozitif yönde giderken 5. saniyeden sonra araç eksi bir hızla negatif yönde hareket etmiştir. Dolayısıyla burada doğru cevap 1 ve 3 C.